Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine kelle nasıl temizlenir onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi buradan kelleleri ben yüzüyorum, öyle ütme yapmıyorum. Şimdi böyle ateşe koydum. Bunların kıllarını ütüyorum yüzerken yapışmasın diye. Bunları şimdi üteceğim, son halini göstereceğim. Sonra da bu kellenin tüylerini üteceğim. Kayınvalidem kurbanını kesmişti. Onları şey yapıyoruz. Bunları temizleyeceğiz şimdi. Paçalarımı üttüm bu şekilde. Şimdi yüzme aşamasına geçeceğim. Böyle ızgaranın üzerinde bu kelleyi de bu şekilde ütüyorum ki kılları yapışmasın kelleye diye, etine diye. İsterseniz bu şekilde ütmeden de direkt yüzebilirsiniz. Bu şekilde yüzüyoruz. Tırnaklarını kesiyoruz. Kellemizi üttük arkadaşlar. Biraz şuralarda kaldı da şurasını biraz fazla ütmüşüm. Bu kadar ütmenize gerek yok. Şöyle olması yeter, tüylerin düşmesi. Ateşim geçtiği için şuraya ütemedim. Bu şekilde olacak. Kıllarını aldım, yoksa üzerine yapışıyor. Şimdi başlayacağım artık bunu da yüzmeye. Bu şekilde yüzüyor. Bu şekilde yüzüyorum arkadaşlar. Kellemi yüzdüm. Bu şekilde. Şimdi boynuzlarını kıracağım. Bizim kurbanlarımız boynuzluydu. İsterseniz böyle hani ateşte yapma imkanınız yoksa pürmüzle veya piknik tüpünle de e, ütüleyebilirsiniz dışının tüylerini.
Şunu hiç atmayacağım. Çünkü sinir o.
Şimdi boynuzunu kıracağım.
Yemekleri kötü yapar.
Tareyle kırıyorum. Masat, masatla, satırla da kırabilirsiniz. Boynuzunu kırdık. Diğer boynuzunu da kıracağım aynı şekilde.
Arkadaşlar şimdi kellenin ağzını ayıracağım. Şöyle yanlardan bıçakla kesiyorum. Dişlerini çıkartacağız. Şimdi ayırıyorum. Eskiden bir de adet vardı. Böyle kelleyi ayırdıklarında hamile bayana ayırtırlardı. Antalya'nın bir böyle bir geleneği vardı. Gene yapıyorlar mı bilmiyorum. Ayırdığında işte oğlan mı çıkacak, kız mı çıkacak diye hamile bayanlar ayırırdı kellenin ağzını. Şimdi bunu böyle bir ayıracağız. Ayırması biraz zor oluyor. Şimdi şöyle kesiyorum. Bakın buralarda sinirler var ya, bu sinirler tutuyor. Şimdi ayırdım. Bu hayvanın ağzını şimdi ot yiyormuş. Ot kalmış ağzında. Bu ağzını yıkayacağım. Bakın kelle ayrıldı bu şekilde. Şimdi bunu burada musluk yok. Onun altına, musluğun altına yıkayıp geleceğim. Şimdi ağzını yıkıyorum bu şekilde. Akıtıyorum. Hani yememiş olabilir. E, ot bir şey yememiş de olabilir. Gene yıkıyorum ben. Temiz olması açısından. Hani ağzında salyası bir şey varsa gitsin. Temiz olsun. Şimdi bunu böyle bütün pişiriyorlar. E, böyle ot yiyorsa ağzında kalır. Bunu bütün olunca nasıl olacak? Biz öyle yemeyiz. İnsan tiksiniyor öyle yerken. Ben onun için lokantalarda kelle paça sevmiyorum yemeği. Bütün dişinle pişirdikleri için. Bakın arkadaşlar tertemiz yaptık ağzını. Şimdi bunu dilerseniz böyle daha suyu kapatayım. Dilerseniz bunu tencerede suyu kaynatıp böyle ağzını salıp bunlarını sıyırabilirsiniz. Benim şimdi öyle bir imkanım yok. Biz e, kayınvalidemin etlerini ayırıyoruz. Onun için onu göstermeyeceğim. Bunu dilini sıcak suyla sonra yapacağım. Yani şimdi kelleyi ayıracağım. Şimdi içeri geçelim, kelleyi ayıralım. Şimdi etini ayırıyorum bu şekilde. Şimdi bu tarafını ayıracağım. Bakın böyle çıkarttık dişlerini. İsterseniz buraları sıyırıp çıkarabilirsiniz. İstemiyorsanız zaten. Heh, böyle. Diğerini de çıkartacağım.
Bu kısmı bitti şimdi. Burayı keseceğim. Buradan ümüğünü çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi bunu sıcak suya salacağız. beş dakika duracak. beş dakika durduktan sonra bıçakla şöyle sıyırdığımızda şu üzerindeki dilin beyazlık yeri hemen çıkıyor.
Onu size katacağım. Sular pişiriyor.
Bunu sıyırmamız lazım. Çünkü ağzının içinde olduğu için. Buraya sıyıralım arkadaşlar. Şu ümü bunu ayırıyorum, bunu atıyorum. Tamam, burası ayrıldı.
Neyini bir daha
Şunları etleri bir alayım. İşte böyle hiç kemiksiz oluyor arkadaşlar.
Ben sen ver bana poşet.
Daha güzel oluyor. Kellenin çene alt tarafı bitti. Şimdi geldik üst kısma. Şimdi oraya ayıracağız. Şurada boynuzun biraz bir yeri kalmış da. Burayı da düşürsem iyi olacak. Şimdi beynini çıkartacağım. Bir de esas püf noktası burnunu temizlemek. Burnunun iç kısmını hani bütün pişiriyorlar ya, içinde bütün salya kalıyor onda arkadaşlar. Öyle olmaması için şimdi ben beynini ortadan yaracağım. Hani zor gibi gelebilir bu kısmı da, ben biraz zor kestiğim için.
İçine bakmayın bana.
Niye?
Gözümün içine bakma.
Şimdi burası beyni.
Karışık temizliği de karıştırma.
Beyni çıkartacağım. Biraz dağıldı benim, hani kesemedim de. Ben e, satırla kesiyordum. Tarayla biraz zorlandım. Hani isterseniz direkt burnunu düşürtüp ondan sonra da beynini çıkartabilirsiniz. Biraz beynimiz dağıldı bizim. Bunu dülbende katıp e, yıkayıp dülbende katıp kellenin içine atacağız. Öyle pişecek. Dağılmaması için. Bakın arkadaşlar. Hani bütün kelle pişiriyorlar ya. Pişirdiklerinin burun kısmı bu işte. Böyle kelle pişiyor, böyle yiyorlar işte. Bu temizlenmeden nasıl yenecek? Benimkinin farkı işte bunları atıyorum ben hep içine. Bu salyaların olduğu yer. Takipçilerim de onun için böyle senin temizlemeni çok beğendik. Gösterir misin bize dediler. İnşallah o kişileri hatırlarım da etiketlerim. Onlar da izlerler. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Bunları gıra gıra bunları çıkartacağım arkadaşlar. Bunu alayım.
Şu parçaları. Ben önce burnunu kesiyordum daha önce de. Bu sayfa böyle spontane gelişti.
Bunu da koyma. Bunu koyayım ben demiştim.
Bir tık kalabalıkta kafam karıştı benim bugün. Böyle isterseniz ilkin burnunu da temizleyebilirsiniz.
Yalnız mutfağın kapısını açık kuma.
İsterseniz böyle de yapabilirsiniz.
Kapıya girelim.
Bakın bunları hep atacağım şimdi. Bu pişirdiğinizde işte bunlar içinde kalıyor. Salyalı yerler. Bu evde yapmanın farkı bu. Onları hep atıyorum bakın. Heh, bak buraya burnu böyle. Bu kanaldan böyle geliyor bu. Şimdi bunu bir gün bekleteceğiz, bir de ıslayacağız. Isladık mı daha güzel olur.
Eti ağrıdı.
Hı.
Kara.
Kaynanam da eti ağrı diyor.
Güzel olur, kara olmaz.
Kanı çıkar.
Blister'e koyacaksın, süzeceksin, dolaba atacaksın.
Bakın arkadaşlar bu diş de çıktı. Burası da çıktı. Şimdi bunları temizlemeye, kırmaya gerek yok. E, çünkü e, şu siyahlıkları alacağız. E, bakın. Burada yok. Burada burnunun kemiği, bunları alacağım. Bunları koymayacağım. Burası beyin gari, kafanın, beynin onları. Bir de kulağı var. Kulağını alacaksın, oraya göstereceğim. Hayvanın kulağında böyle kurt olur da çıkar ya, vura vura çıkartıyorlar. İşte ben ona gerek yok. Ben şimdi kıracağım, şuradan çıkartacağım. Bu kulağının olduğu yer. Buraya muhakkak kesin. Burası göz. Ee, göz kalabilir. İsterseniz çıkartabilirsiniz. Gözün yağı var. Onun için gözün yağını genelde çıkartmazlar bizde. Gözünü çıkartmazlar. Yağı erisin. Paçanın içine, kelle paçada çok güzel oluyor diye. Erisin diye. Toparlayamadım bir anda. Bakın. Bu kulağının olduğu yeri temizleyeceğiz. Kulağının içi burası. Bak da buraya geliyor. Burayı açmamız lazım. Ee, hani burada bir şey varsa pislik. Bütün piştiğinde bunlar hep içinde kalıyor işte. Vuruyoruz çıkıyor, vuruyoruz çıkıyor diyorlar. Nereye çıksın içinde pislik? Bak. Heh. Bu, şimdi buraya düşüreceğim ben.
Herhalde yorulmuşum ben ya. Kesemiyorum bir türlü. Heh, oraya düşürttüm. Kulak da gitti. Şurada az bir şey damar var. Onu alacağım. Onu sonra alırım. Ee, kulağın diğer yeri nereydi? Ha, şurası. Burası da değil mi Furkan? Karıştırdım galiba. Ha, burası. Kulağın burasında lan. Bitti. Şimdi aynı şekilde bunu temizleyeceğim. Yine sizlerle temizleyeyim arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim size. Bir de öyle direkt kırmadan. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapın. Şu burnu burnunun burasını atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, burnunun içi buraya. Burada et yok arkadaşlar. Bu işte batık yer buraya. Burnunun içi. Burası et değil. Salyaların aktığı yer. Sümüğünü temizledik orayı da. Bir şurası kaldı. Şurayı da kıracağız. Orayı da şey burnundan gelen yer.
Az bir kemik, burun kemiği kalmış. Onu da kırayım. Şurasını da alacağız. Zaten o burundan devam eden yerler böyle e, salyalı gibi oluyor. Hı. Bu et değil. Bunu da atıyorum. Burnunun devamı. Temizlememiz bitti arkadaşlar. Bunu yıkayacağız artık. Şuraların da bak ağzının içinin beyaz yerleri. Burayı da sıcak suyla sıyıracağız. Bunu da eve çıkınca, evde yapınca göstereyim artık. Temizleme işimiz bitti. Bunu bir yıkayacağım. Şimdi hepsini bir göstereyim temizlediklerini. Arkadaşlar şimdi kellenin dilini temizleyeceğim. Ocağa suyu koydum. Hemen şöyle dilini salıyorum. Bir de şu yanaklarının bakın böyle taraflarına. Biraz duracak. Hemen bunu soyacağım bıçakla. Çok durduğu zaman pişer. Bakın böyle şeffaflaştığı zaman hemen sıyırmamız gerekiyor. Pişmeden. Hemen tezgahıma geçeyim ben. Kameramı koyup hemen bunu içinden alacağım. Elimle tutuyorum telefonu çünkü tripodda durmuyor. Hemen şöyle sıyırıyorum arkadaşlar. Bakın hemen çıkıyor. Sıyrılmazsa tekrar yine suyun içine atabiliriz. Fakat e, çok piştiği zaman zor çıkar, yapışır. Böyle sıyırmadan hemen pişiriyorlar. O zaman hiç güzel olmaz. Sonradan soyuyorlar. Bu üzerindeki ağzının sıvıları bunun da kalıyordur muhakkak. Öyle pişirince de hijyenik olacağını hiç sanmıyorum. Ben böyle sıyırıyorum, temizliyorum. Biraz daha açayım. Şuralar biraz zor soyulacak. Biraz daha on on beş saniye kadar durduracağım. O kaynarken de bunu sıyırayım.
Bu da ağzının yanaklarının iç kısmı. Bunu da görüyorum bazen sosyal medyada. Bunlar da sıyırmıyorlar. Bunları hep piştikten kere soyuyorlar. Biz büyüklerimizden böyle gördük arkadaşlar. Annemizden, anneannemizden. Gördüğüm gibi size anlatıyorum. Yapıyorum. Biz öyle hiç dişli mişli falan kelle pişirmeyiz. Belki öyle dişli mişli olsa biz şu anda kelle paça falan yapmazdım herhalde ben. Hemen sıcak sudan çıkardım maşayla. Soğumasını beklemeden sıyıracağız bunu. Bugün biz çok yorulmuşuz. Kurbanla uğraşacağız diye. Sonradan doğrama işlemini eşimle kayınvalidem poşetleri açtı. Oğlan doğradı ama başta bayağı uğraştım. Yorulmuşum. Bayağı soğumuş artık. Elimle şöyle çıkardım. Dilin bu kısmı da şey olmuş. Ben ateşe közlemeye bıraktım ya. Tüylerine üteledim. Ütülerken pişmiş, yapışmış bak. Bunu da böyle yüzünden sıyıracağım. Çünkü o tabaka, beyaz tabaka pişmiş. Dili dışında olduğu için hayvanın. Kesirken dişini dilinin dışına bırakmış, onun için. Şimdi orasını aldım ya. Aa, aldınız. İşte gitti derler ama böyle tertemiz içiniz çeke çeke yemek varken bir lokma eksik yiyin. Temiz olsun yeter ki. Şurasını temizleyelim. Bu tripodum taşımadı. Hem selfie çubuğu hem tripod olanlardan da bazen kamerayı yukarı şeyi yaptığımı kaldırıyor olabilirim. Arkadaşlar sıyırdım. Çok az bir yer kaldı şunlar. Bu da bitti. Gerisini de ovalarken çıkartırım. Hı, tertemiz oldu arkadaşlar. Bakın beyaz yeri de kalmadı. Şuralar yıkanınca da gider. Üzerinde parçalar kaldı. Dairede oturanlar böyle e, üzerinin tüyünü ütemezse de direkt yüzün arkadaşlar. Yüzdüğünüzde de üzerinde kıl kalırsa, tüy kalırsa böyle ocağın üstünde piknik tüpünde o tüyleri ütüleseniz de olur. Yani aklıma gelen bütün şeyleri söylüyorum sizlere. Dairede oturanlar hemen yüzsün, kıllarını ütülemeden. Sonra tek tüpte tavukların tüylerine böyle şey yapıyoruz ya.
Üteliyoruz ya ince tüyleri. Aynı onun gibi piknik tüpünün üzerine koyup o tüyleri yakabilirsiniz. Pürmüz gibi bir şeyle. Sıyırdım arkadaşlar, iç kısmında temizlendi. Şuralarda bir iki şeyler var. Bunları da yıkanınca gider. Kalmadı zaten. Sıcak sıcak e, sıyrılıyor arkadaşlar bunlar. Ha, bu sıcak sudan çıkar çıkarmaz sıyırın. Soğursa yapışır. Bakın arkadaşlar. Tertemiz. Böyle sıyıracağım. Ben bunu yıkamaya devam edeceğim bu şekilde. Böyle e, siyah ütelediğimde kalan yerlere üzerine yapıştıysa. Daha sonra da suda biraz bekleteceğim. Tekrar yıkayacağım. Bu şekilde yıkamaya devam ediyorum arkadaşlar ben. Şuralarda yağ bezeleri gibi olanları varsa onları da alın. Bunların hepsini bu şekilde ben bir yıkayayım. Tekrardan görüşelim. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın bu kellelerde suyu kapatayım. Ee, kellelerde hayvanların ön ayaklarının oralarda bu bezelerden olur. Aa, bu bezeler hayvanın vücudundaki bakteriler buraya toplanıyormuş. Hani vücudumuzdaki şeyler savaşıyor ya, mikroplar. Buraya toplanıyormuş işte. Bununla vücudu işte savaştığında mikrobu yenip yenmemek işte bu şeye bağlıymış. Öyle bir şey duydum ben. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bu yağ bezesi. Bunu atılacak, bu yemeyecek. Bu hayvanın vücudundaki şeyleri taşıyormuş. Mikroplar buraya geliyormuş. Böyle etlerinizin içinde de çıkarsa bunu atın. Ayırın. Gözünü burasını da aldık. Gözü böyle içinde haşlanacak. Dilerseniz çıkartabilirsiniz. Ee, nazar için kullanıyorlar. Eski nenelerimiz böyle yaparmış. Rahmetli annem de yapardı. Böyle gözünle pişirirdi bu e, kelleyi. İstersen hani çiğ de çıkartabiliyormuşsun. Öyle de kurutabiliyormuşsun. Pişirdikten sonra bu kellenin böyle gözünü çıkartır. Onu tuzlardı. E, daha sonra nazar olan çocuklar yıkayacaklarında suya ıslar yıkarlardı. İşte bazen batıl inanç falan da diyorlar ya, bunu yalnız büyüklerimiz yapardı. Ben gördüğümü söylüyorum. Annemgilin, anneannemgilin yaptığına. Bunları böyle yıkayacağım arkadaşlar. Devam ediyorum böyle. Buralarını sürterek. He, burasında da kalmış. Bakın yana gitti. Bunu da şimdi haşlayıp bunu da sıyırayım. Tekrardan yine yıkıyorum arkadaşlar.
Bunu pişireceğimiz zaman da e, YouTube'da kanalımda videosu var. Nasıl haşladığımın kelle paça tarifi diye. Oradan da bakabilirsiniz. İlk suyunu dökerseniz daha güzel olur kelle paçanız. Çok güzel kelle paça tarifim var arkadaşlar. Çok güzel izlenme aldı. Çok beğendiniz tarifimi. Yapan takipçilerim de çok beğendi. Umarım siz de denev yaparsınız. İlk defa izliyorsanız videomu, tertemiz oldu. Bir daha yıkayalım. üç dört kere böyle yıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Kelle dediğin böyle temizlenir. Kar gibi içine sine sine yersin. Arkadaşlar kellemi yıkadım, temiz oldu artık. Şimdi burada süzgeçte kalacak. Suyu sarkacak. Sonra dondurucu açacağım. Daha sonra pişireceğim ben. Ee, kelle paça tarifimi söylediğim gibi YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Ee, umarım beğenmişsinizdir videomu. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videomdan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.